Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DS animasyon nasıl yapılır bugün onu göstereceğim. Arkadaşlar bakın 20 like gelsin şu peki vereceğim. İçine yeni bir tane daha getirdim. DS Madness'te olursa bu böyle peki var. Bak gelsin vereceğim. Kendi pekim de var. Ayak peki de var. Bak ayak peki de böyle birazcık büyütelim. Böyle bir ayak pekimiz var. Neyse konuyu çok uzatmayacağım, hemen başlayalım. Şimdi animasyon nasıl yapılır? Madness tarzı yapmayacağım için böyle birazcık CapCut tarzı yapmayı düşünüyorum. Neyse gelelim. Şimdi ilk önce şu nasıl desem. Şimdi böyle alalım. Şuraya basıyorsun. Biraz sahne düzenle var. Tamam, bunu hallettik. Bunu 5 yaptık. Ya 4 ya da 5 hiç fark etmiyor yani. Çok fark etmiyor. Neyse buradan geliyoruz. Renke tıklıyoruz. Sonra buradan şöyle şöyle yapalım bir. Sürekli şöyle yapalım. Tamam. Evet. 3 türlü yapacağım kadar. Üçlü diyeceksin de nasıl olacak o diyeceksiniz. Siz sadece beni izleyin. Önce ellerimizi alıyoruz. Ayaklar. Vücut. Şimdi bir dakika. Vücuda bu koymuyoruz. Bu vücudu alıyoruz. Çünkü Madness DS var burada. Hemen geliriz. Baba harbi çok iyi var. Neyse şimdi geliyoruz. Madness DS'nin ilk Madness DS. Şöyle dize sıralayacağım ya direkt. Kafayı koyalım şöyle. Bak 10 like gelsin sadece şu kafayı vereceğim. Evet arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. 15 like gelsin direkt o peki vereceğim. Sizi birazcık zorladık çünkü. Şunu gelelim. Bakalım. Nerede o? Hemen şöyle. Şöyle. Bir dakika. Tamam arkadaşlar geri gelelim. Şöyle gelelim. Şimdi ayağımız nerede bizim? Bunu kullanalım.
Hemen şöyle gelelim. Bunu da 4 yapalım. Hemen şöyle. Heh. Bunu ayarladık. Şimdi tekrar aynısını yapacağız. Nerede? Bayağı bulamıyorum ha. Şimdi buna. Oy oy. I, a, u, u, o. Nerede o? Şimdi oğlum şunu karıştırıyorum. Ama çok güzel ya bak. Şu kafa çok güzel bak. Kendim yaptım. Peki bir gruptan buldum. Peki yapan kişi valla bunun bütün halleri var böyle. Bunu bak DC2'de yapın bak. Hiç var ya, bunu hiçbir insan yapmaz bak. Bu iyiliğimi unutmayın. Şimdi konumuza tekrar geri dönelim. Hemen tekrar şunu şöyle. Arkadaşlar merak etmeyin, o kadar da şerefsiz çıkmayacağız, bunu yayınlayacağız burada. Direkt Green Sessiz pekini vereceğim arkadaşlar. Sakın küfür etmeyin yeter. Onun karakter çok küçük olduğunu birazcık büyüt. Şöyle.
Oğlum benim dişlerim uyuşmuyor. Bak ben anama kaç tane diş çektim.
Şöyle.
Adam bana 3 tane 4 tane yer uyardı benim için.
Tabii içersen o kadar uyuşmaz tabii. Vücut direnç sağlıyor.
Şöyle biraz geri alalım.
Vücut direnç sağlıyor.
Anne görüyor musun? Piç diyor bana. Buna boyu piç. Boyu piç. Bana pis dedi. Bir de esir alıyorum şimdi gel.
Heh. Tamam oldum. Nerede bakayım bizim o? Aga bir kere benim tanıdığım birinden şöyle bir mesaj gelmişti. Diyorlardı sen mi acaba diyorlar DS abi buradan mı yapıyor? Hayır efendim, DS abi buradan yapmıyor. DS abi buradan yapsaydı Madness Combat animasyoncu olurdu. O yüzden pek şey yapmayacağız. Tamam. Şimdi kolay, burası kolay artık.
Açmıyorsun. Bak nasıl
Ben de
Hemen şöyle tekrar gelelim. Şu eli direkt nerede bizim ya?
Hepinizi dava açacağım.
Bu böyle
Küfür ettiğini görünce anında aradan mesajın gitmesiyle anası bir oldu lan.
hop, şunu şöyle yap.
O zaman piç demiştim ona. O da çok
Şöyle. Tamam. Tamam. Şimdi aslanımıza başlıyoruz. Ayakların ucunu tutup şöyle getiriyoruz. Bekleyin şimdi.
Diyor, bizim orada diyor böyledir diyor. Herkes diyor bir şeyler alır getirir.
Yavaş yavaş vücudu böyle yapıyoruz. Şimdi kafada sıra.
Yeter zaten kanat çıkartıyor. Ben bir şey olsun haftaya o şey.
Dur nerede lan?
Toza bağlı biliyor musun?
Heh. Şimdi şuna geliyoruz. Ben dikkatli yaptığım için şu diğerlerini kilitle tuşuna basıyorum.
Ay yarabbim. Sen diyor.
Tamam.
Ben de dedim düştün ayolum.
Ya öyle bak. Hı.
Demek ki evlenince daha çok geliyormuş oldu.
Hemen yapacağım zaten.
Ne yapıyor?
Hayır ya, sen yemek yapamazsın.
Evet. Yok, öyle çok oluyor.
Bana diyor ki annem de hiç gaz çıkarmaz. Şöyle böyle yapmaz falan diyor. Tamam, ben hiç sevmiyorum gaz çıkaran kadınları, insanları. Kendisi var ya.
Kendi yapıyor.
Kendisi saat değiştirirken bile <laughs> yapıyor. Ay çocuk diyormuş ya bari bir lamba yapma yankı yapıyor.
Bakalım.
Kadınların yapmadığını mı sanmış?
Evet. Bana diyor ki
Annem hiç yapmıyor.
Bu da zaten onun gibi, ona pek gerek yok. Bir de bununla nasıl yapılır onu göstereceğim.
Allah seni kahretsin. Ama masal öyle bir yapıyor ki diyor.
Bu biraz daha zor aga. Bunun ayakları biraz.
Anne bazen gerçekten masal yapıyor tamam mı, dönüyor bana bakıyor diyor kendine. Diyor, saçmalama öyle yemin ederim ben yapmamışım. Neyse şey.
Ana şöyle.
Babam nefret ederdi böyle gaz çıkaran insanlardan bir şey olsa.
Ev kız istemeye gitmişti o gaz çıkarmıştı değil mi?
He, bu kız geliyormuş. Burası evlenecek ya. Sonra annem hani beni söylemeye kalmamış ya. Orası onun yanında oturuyor.
Ne bakayım.
Nasip olmayınca.
Bir şey kaçmış.
Hayır bir de şey ne diyor masal?
Ya hızlı birazcık şey yapayım ya. Bu ne oldu?
Bir de diyor ya yemek yapamaz şöyle böyle dedi ne alaka ya.
Hızlı 3 yaptım.
Annem yapmıyor demiş ona.
Ha ben hiç annemin yaptığına şahit olmadım dedim. Ondan sonra dedi ki ya dedi gaz çıkaramayınca nasıl yemek yapar falan. <laughs> İnsan elleriyle yapıyor. Bana diyor komik oluyor yemin ederim
Hemen şöyle.
Harbiden bence de çok ya.
abi. Kız kardeşim yemek yapamaz.
Ya.
Hasta hasta.
Öyle yani bizim evde yemek sofrada hep kavga çıkardı. Öyle şapırdatmayın. Ağzını Haydi hadi.
<laughs> Yiyemiyor direkt millet geçiyor.
O da öyle. Anne böyle ben
Ama hiç yiyemiyor ha.
Ha.
<laughs> Ama çok osuruyor.
Anne. Ağzıyla söylüyor be.
Evet ama var onu da yapmış.
Anne diyorum. Tam biri istek atmış.
Bir şey söyleyeyim mi? Büşra'ya bile yapmış onu biliyor musun? <laughs> Yemin ederim. Büşra'nın bir şey yapıyordu ağzını açıyordu falan.
Neyse şimdi şeye gelelim.
Hemen şöyle.
Onu bilmiyorum ya.
Şık mı olmamız lazım?
Bence kalıcı bir şık olmadı.
Çok sessiz bir video oldu biliyor musunuz?
Anne ver. Ha, yiyor Sinan da olur. Düğünde güzel giyer. Evet. Bence güzel giyer.
Keşke senin o lila elbisen bize olsa.
Sinan'ın, ay Sinan diyorum. Hazal'ın elbisesi vardı değil mi?
Hangisi?
Siyah mıydı neydi?
Hangi?
Siyahtı galiba. Yeni almış. Kırmızı mıydı?
Ha.
Aa kırmızı bana olur mu? Ama giydirir.
Şimdi
Gerçi giydirir, o bordoyu giydirdi.
Buralarına yapmışım.
Ey, hemen dikkat çekiyor.
Ama gene kalk. Şey, nedir o?
şöyle.
Unutların ismini unuttum.
Ha böyle.
Yapmışlar ya. Bu da tutmuş üstüne yapmış.
Neyse bu kadar arkadaşlar, hadi bay bay.